Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, ben Ayaz, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beyler bugün ne yapıyoruz? Bugün kadromuzun yarısı Showtime, yarısı Epic olacak. Ee, bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Nedeni de hastayım abi. Video çekerken hapşırıyorum. Burnum falan akıyor işte. Ben dedim ki dört beş gün duralım. Artık düzgün videomuzu atmaya başlayalım. Video atmaya başladığım gün artık arkadaşlar seri, seri video atmaya başladığım gün e, hasta oldum yani. Böyle bir şans yok zaten bizde. Şimdi arkadaşlar Showtime kadro kuracağız. Şimdi ben bunları dedim ki silmeyeyim dedim boşuna. Silmeyeyim dedim. Çünkü çoğunda arkadaşlar e, ta- taban var. Taban vuruşu falan var işte. Bilek hareketi var. Çift vuruş var. Dedim ki abi hiçbirini ben silmeyeyim. Dursun, üstüne gidelim. Şimdi beyler asıl biz ne yapacağız e, şeyde? Showtime Epic'te. Yarısı sağ taraf bence Showtime olsun. Sol tarafta Epic olsa bence çok daha iyi olabilir. E, bu ortadakileri de ne yapabiliriz? Bence burası Epic olsun, Showtime olsun, Showtime olsun hadi. Şimdi arkadaşlar sağ tarafımız Epic, yok sol tarafımız Epic, sağ tarafımız Showtime. Şimdi şöyle bir sıralı dedik. Ee, pozisyon diyelim. Ee, kalecimiz Epic olacağı için abi burada bir Oliver Kahn'ı seçtik. Showtime olsaydı Livakovic'i net koyardık. Biraz şöyle yukarı çıkalım. Stoperlerin yarısı Epic Showtime olacağı için Showtime lazım bize. O Showtime stoperimiz varmış lan. Unuttum bunu. Tamam. Buraya da Cannavaro'yu aldık hadi. Ee, sol bek. Bu okey. Sağ bekimiz Showtime. Okey. Şu an ana kadromuz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Göbek Showtime. Şöyle biraz yukarı çıkalım arkadaşlar. Showtime göbek olarak kim var bize? Şöyle biraz daha yukarı çıktık. Vallahi Bellingham. Çok daha güzel oldu bu. Sol göbeğe bir hmm, Epic. Epic şöyle bakıyoruz. Xavi var aslında burada. Xavi. Xavi'yi koyalım ama şimdilik koyalım arkadaşlar. Sonra Zico falan var. Onun yerine gelebilir. Şöyle Dost bulacağız. Bir tane arkadaşlar Showtime Dost. Showtime Dost. Burada sadece bu var galiba. Ruben Neves'in şeyi neymiş? İnşallah ön libero falandır da. Çok güzel olur. Orkestra şefiymiş. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, G F Showtime olmak zorunda. Şöyle biraz yukarı çıkalım arkadaşlar. Ee, Showtime G F. Ah, nereden bulacağız G F'yi Showtime'ı? Bu var. Bunu aslında koymayalım ya. Boş ver. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım bize. Hiç Showtime iyi oyuncu yok mu ya? Ee, Rafa Silva'yı koyarım lan. Rafa Silva nerede? Rafa Silva'yı görmüştüm. Aha burada. Arkadaşlar takım böyle, tamam mı? Şimdi sol tarafa bir tane as forvet. Ben Zico ile şeyin Xavi'nin yerini değiştireceğim ya. Okey bence. Ee, sağ tarafa forvet ama şey. Bu var. Bu adamın bir... Arkadaşlar ben bu adamın bir şey basacağım hemen. Şöyle şey, e, pozisyon antrenmanı basalım. Bu adam da son paketinden çıkmıştı. Dedim ki arkadaşlar son paketimden bir tane onu açayım. Açtım, üstü siyah yandı. Alem Hüseyin diye biri geldi. Bir de bu Aldaşviri geldi. Forvet istiyoruz. Orta saha oldu. Oyun sesimizi duy oyun. Ver forveti geç. Ver forveti geç. Allah belanı versin oyun.
Bize başka Showtime yok mu ya böyle? Aa, Salem Hüseyin var. Onu unuttuk. Bence bu okey beyler. Bundan iyi forveti dünyada bulamazsınız. Ayman Hüseyin. Bu adam bakın görün ilk yıl sonra Ballon d'Or bunda, tamam mı? Adamın her şeyi yüz. Kuvvet yüz. Kafa yüz. Ee, sağ tarafa aldık arkadaşlar bunu. Sol tarafa da Eto mu Shevchenko mu? Bence Eto. Eto candır. Şimdi arkadaşlar iki tane de yedekleri alalım hemen şöyle. Kötü oyuncular. Hemen arkadaşlar bir tane Showtime bulalım. Şuradan bir tane. Ee, gidiyoruz. Heh, bu gelsin. Tamam, bir tane daha Epic, bir tane daha Showtime alıp arkadaşlar kadromuzu kurmuş olacağız. Bence forvet almak daha mantıklı da Ronaldinho alayım ya hadi. Belki bu video için barışırız bu Ronaldinho'yla. Belki adam sonradan girip üç tane falan atacak. Ee, takımımız böyle arkadaşlar. Ee, bomba gibi bir takımımız var şu anda. Her şey yerli yerinde. Ha arkadaşlar videomuza geçmeden önce, maçımıza geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Algoritmamız kesinlikle batmıştır diye düşünüyorum şu anda. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın yani. Haydi maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar rakibimiz geldi. Klasmandayız şu anda. Birinci klasmana adım mı attım ben. O Apo Team geldi. üç bin yüz seksen. Biz bittik bu arada. Ama düzgün oyunla bu adamı yenebileceğimizi düşünüyorum. İleri dedik arkadaşlar. Takım böyle. Of, Showtime'lar çok güzel, alta bakan hiç kimsemiz yok. Şu rakibimizin takımına da bakalım. Rakipte çok güzel bir takım var. Tahı var. Beckenbauer var. Şuamenis var dosta. Ya bizim dost biraz sıkıntı oldu ancak. Sıkıntı yok ya şu anda. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Çıkan bu. Buna bir derin çizgi atalım. Şimdi patlamayalım. Zico'ya güveniyorum bu maç için. Zico ve Bellingham abi orta sahayı defansı taşıyacak isimdir. Haydi maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar geldik bakalım. Rakibimiz de geldi. Rafa Silva G F'de inşallah iki üç tane atarsın dostum. Sana güvenim tam. Valverde vardı. Dixon. Tek güven veren adam takımda Rafa Silva'dır ha. Bir de Zico. Şöyle Zico çok güzelsin. Ee, şöyle gidelim Zico'yla. Ne yapabiliriz burada? Şöyle bir pasımı gördüm. Bir orta. Haydi Rafa Silva. Rafa Silva. Ya. Ya. Abi dünyanın en iyi hareketi ya şu. Ya. Rafa Silva golü. Kafa golüyle böyle soktu adamı kafa golüyle. Yapıyoruz biz bu sporu ya. Adamsınız oğlum. Çok iyiyiz oğlum. Batista, Rume. Var ya yenilirsek çok kötü olur. Yenilirsek de iki tane pik silerim hadi. Hadi şimdi aklıma geldi. Dixon. Önes. Verdi Rume. Direkt gol yemek istemiyorum. Başlarım bu oyuna. Rume'nin ortası. Aferin Ruben Neves. Ruben Neves lütfen patlatma bizi bu maç. Şöyle çok iyisiniz.
Şöyle kaçan bir şey gördüm orada ama Bellingham o kadar da kötü atmazsın. Marco Reus. Marco Reus. Şu Cannavaro verdi Ruben Neves. Neves verdi Zico. Çok güzelsin Zico, adamları çok güzel eksiltiyorsun. Eto. Rafa Silva. Takımımızın imparatoru Rafa Silva. Kaçar o? Ben White var. Bir orta. Samuel Eto'o olmadı be. Var ya, atsaydık çok mükemmel olurdu. Dakika yirmideki sıfır öne geçmiş olurduk. Mükemmel olurdu. Rume. Rume ver. Helalsin Neves. Şöyle oynadım havadan. Jonathan Tah. Helalsin Bellingham. Valverde. Marco Reus. Şöyle Dixon. Dixon verdi Hones. Hones. Rume. Tamam, rakip böyle dönüyor menüyor bir şeyler yapıyor kafasından ama bizde o top. Abi Rafa Silva salma böyle topları dostum. Severim seni. Hones'un ortası. Aman yemeyelim aman. Şöyle oynayalım Bellingham. Bak ora kaçar. Ayyem Hüseyin var ya bak. O var ya, Ayyem Hüseyin beni çok tedirgin ediyor. Zico. Bu adam buradan bomba yemez ya ama. Kalecisi dondurma. Bir anda kalecisi şey olsaydı. Bir tane adam vardı ya herkese verilen beleş. Victor Bay ha. O sektirirdi, Ayyem Hüseyin de yapıştırırdı diye düşünmüştüm de bir an. Kalecisi iyi bir kaleci. Neves, Maldini. Şöyle Rafa Silva. Ayyem Hüseyin sağda kaçtı ama göremedik onu. Aha. Ayyem Hüseyin'i attım. Hüseyin'im gidiyor. Ayyem Hüseyin Allah belanı versin. Vursaydın ya. Aha, hata gelir. Hata gelir. Gelmedi. Dixon. Biz de. Gördüm orayı kaçan bir Rafa Silva da. Rafa Silva. Adamı geçemiyorsun ya daha. O kafa golünü sen nasıl attın? Yanlışlıkla attı galiba ya. Bunun kafaya falan mı çarptı top? Zico. Zico verdi Bellingham. Bellingham verdi. Ayyem Hüseyin. Hüseyin. Ayyem Hüseyin. Demiştim oğlum. Bu adam bu maç şov yapacak ya. Biz de herkesten şov yapmasını bekliyoruz. Ayyem Hüseyin atıyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Dedi ki dünyanın en iyi santraforu benim. Eto'ya rakip arkadaşlar. Eto ve Shevchenko'ya rakip geldi. Bir de Forlan'a. Şöyle Samuel Eto'o. Yine Hüs. Rafa Silva bu. Of helalsin Rafa Silva. Zico. Bir bomba atalım. Şöyle bir girelim içeri. Bir şuna bir bombayı sokayım hemen. Ya ben bu sporu yapıyorum abi. Bu Zico'yu kullanmayı tek bilen kişi benim. Herkes iyi kullanıyordur ama benim gibi kullanan adam daha buraya çıkmaz yani Zico'yu. Şu, hata gelir mi? Rakip de çok kaliteli bir rakip aslında. Aha bizde. Ayyem Hüseyin verdi Rafa Silva. Şöyle gördüm ortayı. Zico. Olmadı. Ayyem Hüseyin'im nerede benim? Aha Ayyem Hüseyin'i attım. Hüseyin. Allah kahretsin Hüseyin. Hüseyin de şey ha, Gabardağ'ındaki şeyler gibi. Hareket etmiyor it. Abi bu kadar kötü bir şey olmaz ya. Kamyon gibi bir şey adam. Vallahi gol attı ama kamyon gibi. Sola çeviriyorum. Sola böyle bak. Şöyle dönüyor. sıfır beş x'te dönüyor.
Böyle dönüyor arkadaşlar. Şu ilerideki rakibimiz de verdi hazırını. Aferin, rakip böyle olacak işte.
Today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium.
Direkt hazırını verdi an benim gibi bir adam sever böyle rakipleri. Direkt hazır versin zaten. Hüseyin'im benim. Hüseyin koş Hüseyin. Bak bak bak. Nasıl çevriliyor abi? Bir saatte çeviriyorum yemin ederim. Bu yüz kilo falan galiba. Tamam. Zico. Şöyle havadan oynadım. Ona Eto'o'nun koşmasını beklerdim ama o Hüseyin'in koşmasını hiç beklemiyorum. Önes. Tchouaméni. Valverde. Kapatalım orayı hocam. Var ya defansta on numara attık ha. Ana takımımız bu mu olsa ne? Ruben Neves verdi. Roberto Carlos helalsin. Bu kim? Ayyem Hüseyin. Aslanım benim aslan. Bak bu pası at helal olsun dedim. Helal olsun lan sana. Şu pası bile atman benim için on numara değerini arttırıyor gözünde. Maldini indir. Allah kahretsin ya Maldini. Defansta sana güveniyorsa. Şöyle oynadım. Eto indirin onu. Aha Hüseyin Allah kahretsin. Bu kadar da kötü pas atma. Aha Hüseyin'im de top. Hüseyin Rafa Silva'ya attı ama bir offside oldu sanki.
Match was eighty thousand nine hundred fifty-three.
Bir küçük offside oldu. Ben de orada bir Rafa Silva'nınki geçmiş gibi gördüm. Küçük Rafa Silva geçti orada biraz. O Ayyem Hüseyin var ya, dünyanın en iyisi oğlum. on kilo, yüz kilo, üç yüz kilo olsa da en iyisi. Roberto Carlos'la kullanıyor rakip. Sarı indir aslanım benim. Biz de ama. Allah'ım. Valverde, Marco Reus. Roberto Carlos yemek istemem böyle golü. Böyle golü yemek istemem. Ah be, korner direğine çarpsaydı çok güzel olurdu ya. Taş mı lan? Yemin ederim görmedim parmağımdan, kornermiş. Rafa Silva'yı biz şöyle bir forvete çekelim. Bu adam kornerden atamaz ya. Helalsin. O nasıl taca gitti ya? Ben onu korner diye beklemiştim. Bak adamı da düşünüyoruz. Korner diye beklediğimiz top taca gidiyor işte. Rakibimiz kullanıyor. Tchouaméni ile kullanıyor. Helalsin Maldini. Bak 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 Maldini sövünce nasıl oynamaya başladı. Aha Rafa Silva. Rafa Silva. Hüseyin'i gördü. Hüseyin. Hüseyin. Saygı tutuşuna da bastık. Sakin olun diyor. Taraftarlarımız sakin olun diyor. Bu sene ne Ballon d'Or, ne Dembele'de ne de Rafinha'da diyor. Ben de diyor. Ayyem Hüseyin. Aslan aslan. Hat-trick gelir mi lan? Şaka maka adam hat-trick yapacak ha. Eto. Ya abi. Hadi lan Hüseyin'e bari sal topa. Rakipler, e, rakip defanslar tabii arkadaşlar Hüseyin'i tutamadığı için korkudan. O yüzden Hüseyin iki tane attı. Yemek istemiyorum. O çok güzel geçti. Aslında bir fauldü burada. Reus'u bir bozdu bizim oyuncu. Eto helalsin. Şöyle gördüm. Bak. Hüseyin kaç? Uf. Bir de indir. Uf. Hüseyin nerede? Atmayacağım golü. Hüseyin'i bekliyorum. Haydi Hüseyin, Allah belanı. Vuramadık. Beckenbauer. Tchouaméni. Verdi Valverde. Oğlum Tchouaméni de. Tchouaméni ne ya? Ama çok zevkli geliyor onu söylemesi. Tchouaméni.
Uluyeni Urlan konuşamadım. Saliba. Verdi Bellingham. Bak böyle olmuyor hocam. Allah'ım. Haydi Hüseyin'ime gol attır. Allah'ım lütfen şu Hüseyin'e gol attıralım ya. Haydi Aymen Hüseyin. Bu Suriyeli mi? Nereli bu ya? Aha. Hata gelir. Orada keşke bir arkayı tutsaydık ya. Bir düşünemedim o arkayı tutmayı. Marco Reus verdi. Batista verdi. Valverde. Hones. Hones. Ne yapıyorsun lan sen? Bizi bekliyor arkadaşlar ya pas atmak için. İt ayağına mı geleceğiz senin? Cannavaro. Verdi Zico. Zico verdi Bellingham. Bak çift vuruş yiyecek. Pat. Pat. Allah'ım. Şöyle gördüm hocam Ben White'ı. Tamam.
Two added minutes has been indicated.
Ben White geçerse I am Hüseyin yazar bunu. Oha. Haydi Hüseyin. Hüseyin. Ah. Ah. Gol Hüseyin atmadı mı? Kime çarptı oğlum o top? Hüseyin'e yazmadı o golü. Oğlum niye geçtin? Allah'ın belası rakip ya. Kendi kalesine gol yazılmadı. Yıkıldım. Yemin ederim yıkıldım. Bak beş sıfır yenmek beni şey yaptı, iyi oldu ama şu Hüseyin hat-trick yapamadık ya arkadaşlar. Şuramda bir içimde bir his kaldı ya. Bir sonraki videoda bu Hüseyin arkadaşlar forvette deneyelim. Bir sonraki videomuz klasman videosu olabilir. Hatta klasman videosu olsun.
And now, I'd just like to read out our family members who celebrating birthdays today.
Bu Hüseyin'i de videoda bir kez daha oynatalım arkadaşlar. Ben beğendim Hüseyin'imi. Biraz damper gibi olsa da yine de iyi sayılır. yedi nokta beşte en iyi Hüseyin olmuş arkadaşlar. Ruben Neves en kötümüz olmuş. Gayet iyi bir maçtı. Rakibimiz de ikinci klasmandan falandır bu rakip. Birinci klasmanda rakip gelmiş. Rakibe top oynatmadık arkadaşlar. Kadromuz da gayet iyiydi. Bombacı solunu kullanamadı, kullanamadı. Honus'unu kullanamadı. Rakip biraz böyle biraz yani biraz kötü geldi. Bize bizim şeyimize göre değil. Bizim dengemize göre bir rakip değil. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hüseyin için like atın. Hoşça kalın.